Herkese merhabalar. Evet, yurt dışında internet kullanımı için size güzel bir video çektim. Umarım en güzel videolarımdan bir tanesi olur. <laughs> Şimdi Mobimatter uygulamasını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. Bu ekranla beraber hemen gördüğünüz gibi sağ alt köşede kendinize bir profil oluşturuyorsunuz. Profili oluşturduktan sonra ana bölüme geliyorsunuz. Ana bölümde hangi paketi almak istiyorsanız ona tıklıyorsunuz. Hepsine tek tek bakmaktansa arama kısmında gideceğiniz ülkeyi ona göre seçiyorsunuz. Biz Bosna Hersek'e gitmiştik. Bir de Sırbistan'a gitmiştik. Bu uygulamanın en güzel yanlarından bir tanesi sadece bir ülke içinde birkaç ülke ve daha fazlası için de seçim yapabiliyorsunuz. Bunlardan herhangi bir pakete basıyorsunuz ve zaten başka yerlerde de geçerli olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ondan sonra Nova basarak oradan devam edebiliyorsunuz. Gün var burada. Ne kadar geçerli olduğunu gösteriyor. Kaç GB olduğunu gösteriyor ve ücretini zaten oradan görüyorsunuz. Burada filtreleme kısmından da düzenleme yapabilirsiniz. Aynı şekilde kyat mı, dolar üzerinde mi, onları da bu konumda düzeltebiliyorsunuz. Şuradan da en düşük fiyat hangisi ve hangisi daha iyi ondan görebilirsiniz. Paketinizi seçtikten sonra şu kısma basarak buradan takibini sağlayabiliyorsunuz. Benim daha önce aldığım paketler burada görülüyor zaten. Buradan takibini sağlayabilirsiniz dediğim gibi. En güzel yönlerinden bir tanesi de şu profil bölümünüze geldiğinizde hediye paketinin olan bölümü var ya, buna bayıldım zaten. Burada bir kod var. Koda giriyorsunuz. Yani oraya bastığınızda bir kod göreceksiniz. Onu başka bir arkadaşınız uygulamayı indirirken o kodu onunla beraber paylaştığınızda orada direkt indirim sağlıyor. O konuda daha güzel olur. Bu arada bunları yaptıktan sonra en önemli diğer bölüm nasıl aktif hale getireceğiz? Paketi aldık. Kart bilgilerimizi girdik. Her şey ayarlandı. Ondan sonra çıkıyorsunuz uygulamadan, ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Ayarlar bölümünde mobil ağlar denen kısma dokunuyorsunuz. Ondan sonra e-sim kullan. Zaten Android telefonlarda bunlardan daha net göreceksiniz. Bir de zaten uygulama üzerinde nasıl aktif hale getireceğinizi mail üzerinden size atıyorlar zaten. E-SIM'i aktif hale getirdikten sonra bitti mi? Bitmedi. Tam aktifleştirmek için veri dolaşımı var. Ona dokunuyorsunuz. Uluslararası dolaşım yazıyor ya, asla.
Hemen ona basarak her zaman bölümüne tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra tamamıyla aktif hale getirebiliyorsunuz. Ve uygulamayı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Arkadaşınızla da paylaşarak kullanabilirsiniz. Size şunu tavsiye edeyim. Instagram çok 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 internet yiyor. Buradan size <laughs> söylüyorum, kesinlikle onu yapmayın. Story paylaşmak istiyorsanız ve bir şeyler paylaşmak istiyorsanız size tavsiyem gittiğiniz yerde Wi-Fi'ye bağlanın. Daha avantajlı olur. Bunu da gerektikçe kullanmaya çalışın. Daha iyi olur. Umarım uygulamayı beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.